Abla,
Nusret, bak öyle apar topar gittiniz, hiç öyle olmadı ya. Bir oturup baş başa sakin sakin konuşalım seninle.
bırak bu baş başa konuşalım laflarını. Söz bitti. Şimdi icraat zamanı.
Ne demek istiyorsun sen?
Onu bunu bırak. Oğlun nerede sen onu söyle. Nasıl? Rahat mı şimdi?
Evde oğlum, o kız da eski evde.
Ne o? Yapacaklarımdan mı korktun? Onun için mi yalan söylüyorsun?
Ne yalanı?
Oğlun konakta falan değil. Şu anda cici karısıyla sahilde. Ben zamanında söyledim sana. Senin için gözümü budaktan sakınmam diye. Ama karşılığında ihaneti görürsem en büyük düşmanın da olurum dedim.
Nusret bak beni dinle.
Ben sözümü tuttum abla. Ama sen sözünün arkasında durmadın. Bundan sonra oğlunu boş bırakmak yok. Adam taktım peşine. Aldığı her nefesi rapor ediyor bana.
Nusret ne yaptın sen? Adam takmak da ne demek peşine?
Sen iyi bilirsin. Bir zamanlar senin de kocanın peşine adam takmıştık ya. Ne yapıyor? Kimle buluşuyor? Tarih tekerrürden ibaretmiş Mukadder Hanım. Bak şimdi sıra oğluna geldi.
Ben gideyim artık.
Nereye gideceksin bu saatte?
Bilmem. Bulurum bir yer. Şimdi Beyza bir de burada kalmamı sorun etmesin. Zaten yeterince gerildiniz. Bir de benim yüzümden bir tatsızlık çıksın istemiyorum.
Gitme.
Of. Başım. Aa. Yonca.
Günaydın. Dün fena dağıttın. Bugün daha iyi misin?
Ne diyorsun sen be? Ne arıyorsun burada? Sabahın köründe kalkıp buraya mı geldin?
Gitmedim ki. Kahve yaptım, sana da yapayım mı?
Kahve istersen ben alırım.
Tabii canım. Nasılsa her şeyin yerini biliyorsun değil mi? Rahat ol.
Ne diyorsun sen ya? Ne bu tavırlar evin sahibi gibi?
Artık ben de ev sahibi sayılırım. Yani burada kalıyorum ya ben de.
Oh ya. Ne güzel. Serdin babamın evine postunu. Harika gerçekten. Ben birine 7 yılımı verdim ya. Ama ortada kaldım.
Değil mi? Zor tabii. Böyle bu kadar emek ver. Sonra da böyle kenara atsınlar seni.
Ne diyorsun sen be? Ne atılmasından bahsediyorsun?
Kendin söylediğin için söylüyorum. Yani sana üzüldüğüm için. Bu saatten sonra baba evine de dönmek olmaz değil mi? Yani bizim de bir düzenimiz var ya artık.
Bana bak. Beni delirtmek için böyle konuşuyorsun, seni gebertirim he.
Ya bir dakika dur. Uzak dur benden. Uzak.
Şşt. Ne oluyor burada?
Baba, ne diyor bu kız? Burada mı yaşıyor bu?
Evet, ne olmuş? Sana hesap mı vereceğim?
Midem.
Bak Beyza, biz Yonca ile bir yola girdik. Artık sadece senin arkadaşın değil, aynı zamanda benim hayat arkadaşım sayılır. Onu üzersen karşında beni bulursun.
Ben senin kızınım ya. Karşıma geçmiş onu mu savunuyorsun şimdi bir de bana?
Burada yaşayacaksan benim kurallarıma göre hareket edeceksin. Bunu iyice kafana sok.
Bugün işe gitmek istemiyorum. Acaba evde mi kalsam? Seninle baş başa vakit geçirirdik. Hadi gel.
Ah oğluma. Gece bile gelmemiş. Başını nasıl bir bela sardın bir bilsen. Zehirli sarmaşık gibi dolandın oğluma. Ama ona zarar veremeyeceksin. Seni kökünden kazıyıp kendi ellerimle atacağım. İzin bile kalmayacak.
Bir şey mi oldu?
Ben o eve gelemem.
Nusret.
Oğlun eve gelmiş. Bana da haberi düştü. Gözün aydın.
Nusret. Bak uzatma bu işi. Yüreğim kaldırmaz. Gerçekten kötü oluyorum.
Bizim yüreğimiz hep ayaktaydı. Biraz da oğlun sallansın ipin ucunda.
O senin yeğenin ya. Nasıl düşmanınmış gibi davranıyorsun?
Akrabalık hukuku bitti. Cihan beni karşısına aldı. Bundan sonra benim düşmanım.
Nusret, bak yapma. Öfkeyle kalkan zararla oturur.
Kimin zararla oturacağı belli. Oğlunu korumak istiyorsan yat kalk tek bir şey için dua et. Hançer denen o kız konağa girmesin.
Hançer, bunu konuşmuştuk.
Ben eve gitsem. Şimdi abimler falan da var ya. Merak da ederler beni.
Tamam ama bu son. Bundan sonra senin evin benim yanım. Anlaşıldı mı Hançer Develioğlu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.